Tane
Bak bakalım. Aa, Tofita.
bundan alacağım.
Sakızlar var Tofita. Bakayım. O ne?
Böyle bir şey.
Aa, bakayım göster.
Bundan alacağım.
Neymiş bakalım? Aa, meyveli orange diyor. Meyve sulu şeker. Çok güzel, değişik bir şey. Aa, başka ne varmış burada? Olives. Olives'lere bakalım.
Bir de bundan.
Evet Beren, o da güzelmiş.
Bundan alacağım.
Parıltı.
Elimde tutayım.
Bakalım. Aa, çikolatalara bakalım.
Evet, bunu alacağım. Bir de gofret.
Bunun adı ne?
Gofret.
Göster bakalım arkadaşlarına. İlker çikolatalı gofret. Oo, şu nasılmış?
Şimdi ne alacağım arkadaşlar? Dur anne.
Boombastic. Fıs-, fındıklı bombastik.
Şunu alıyorum. Yeni çıkmış.
Aa, Nesquik. Güzel. Onu mu alacaksın?
Evet.
Başka? Dido?
Şimdi şu sakızlara bakacağım.
Dido. Ülker Dido da güzel.
Düdüklü şekerden alacağım.
Düdüklü şeker. Bakayım. Düdük mü çalıyor?
Evet.
Bakayım. Aa, düdük çalan şeker arkadaşlar. Güzel mi bu?
Evet.
Evet. O tarafa bakalım biraz daha. Geç bakalım neler var.
Tamam.
Aa, bunlar Tadelle varmış.
Bir de şundan alacağım.
Evet, güzel.
Bundan, bundan alacağım.
Al onlardan da bakalım. Fındık.
Bundan alacağım.
Evet, o da güzel.
Bir de bundan alıyorum.
Snickers.
Biraz video.
Şunlar nasıl? Ülker çikolata. Hmm, nasıl? O fıstıklı bu. Sütlü.
Evet.
Şuna bakalım neyleymiş? Bu da fındıklı üzümlü. Hmm, tamam.
Gel.
Hepsini aldın mı?
Evet.
Güzel mi?
Evet.
Evet. Bakayım. Şu çekmeceli çikolata da varmış burada. Ülker sütlü çikolata.
Bunu da alayım.
Hmm. Onu mu alacaksın? Hmm. Şu. Dur. Eti karam. Hmm. İçi bol fıstıklıymış. Bu da güzelmiş. Hepsi senin mi?
Evet.
Beğendin mi? Bakayım biraz daha. Hmm. Burada da yeniler varmış. Ülker çikolatalı. Evet. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.